Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Babacan'ın A takımındaki isim istifa etti. Profiline AK Parti'yi ekledi. 14 Mayıs seçimlerinin ardından muhalefette tartışmalar devam ederken ard arda istifa haberleri de geliyor. Altılı Masa'da başta CHP olmak üzere İYİ Parti ve Gelecek Partisi'nden sonra Deva Partisi'nden üst düzey istifa yaşandı. Deva Partisi GMKY üyesi ve Teşkilat Başkanı Yardımcısı İkram Dinçer, partisinden istifa ettiğini açıkladı. Dinçer, istifa kararının gerekçesini ve yaşanan süreci 28 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra açıklayacağını duyurdu. Dinçer'in Twitter'daki profiline 23. dönem AK Parti milletvekili ifadesini eklemesi de dikkat çekti. Gelecek Partisi Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi Abdullah Teber de "Genel Başkan'a olan inancımı kaybettim. Adaletli ve liyakatli bir tutumu olacağına inanmıyorum" diyerek partisinden istifa etti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.